Size nem alıcı paspas, hijyen paspas da deriz. Onu yakından göstereceğim. Ne işe yarar? Hangi ölçüleri var? Kimlerin ihtiyacıdır? Değerli arkadaşlar, nem alıcı paspaslar ıslak zemin, A V M, fabrika gibi yerler, dışarıda ayağınızı kıvırcık paspasa kuruladık, sildikten sonra, çamurunu aldıktan sonra içeri girdiğinizde adımlarınız belli olmasın diye arkadaşlar. İzleriniz, yani ayaktaki nemi alır. Polyamid iplerle üretilir, leke tutmaz, antibakteriyel bir malzemedir. Çerçevelidir arkadaşlar. Bakın çerçeveli, lastik tabanlıdır. Dayanıklı, kaliteli lastik tabanlıdır. İş yerleri, fabrikalar, okullar, kreşler, e, kapıdan ilk girdi ayağını attıklarında ayaklardaki nemi alsın diye üretilmiş nem alıcı paspastır adı arkadaşlar. Çerçeveli nem alıcı paspas. Farklı ölçüleri vardır. altmışa e, doksandan başlar. E, doksana yüz elli, bir yirmiye bir seksen, bir yirmiye iki, ikiye sonsuz, bir yirmiye sonsuz ve uçlarına çerçeve de yapıyoruz değerli arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur kıymetli arkadaşlar. Şöyle yakından bakın çerçevesine, iplerine, gri renktir. Kırmızı, bordo siyah karışımı, nem alıcı paspas değerli arkadaşlar. Saygılar, sevgiler sunuyorum.